Bir tane de İspanyolca başlıklı video yapalım arkadaşlar. Arkada çiçek açmış ağaçlar falan var. Tam görünmüyor ama. Saat kulesi falan. Şimdi bu İspanyolca kitap yeni aslında. Gramer çok açıklayıcı yani. Bayağı güzel kitap gerçekten. Harika. Kapağı çıkması lazım bunun. Şimdi bir de İspanyolcayı Fransızca açıklamalı öğreten. Yine bunun da her iki tarafında gramer var. Fiil çekimleri falan. Köşesinde yazıyor zaten. Çok iyi bir kitap. Handy dedikleri kitap türünden. Harika gerçekten. Hatta okunuşları falan bile var yani. Üşenmeden tüm okunuşlarını yazmışlar. Çok iyi, kompakt bir sözlük. Tabi bu Fransızcayı da içeriyor söylediğim gibi. Bu sözlüğe döneceğiz arkadaşlar. Biraz İtalyanca. Bunun daha büyük hali var. Yeşil beyaz görmüşsünüzdür. Son 10 günkü videolara bakarsanız, son 10 günün videolarını, son 2 hafta. Bunun daha büyük versiyonu var. Arkasında grameri olanı Collins, yine yeşil beyaz. Bahçeli Evler. Evet, sahafından aldığımız burada da arkeoloji kitabımız var. Yani İtalyanca arkeoloji kitabı bayağı açıklayıcı. İşte böyle oldukça iyi bir kitap bence. Evet, biraz ağaçlar görünüyor mu bilmiyorum da çok çiçek açmış ağaç var meydanda. Neyse, o ilk videoyu herkes izledi arkadaşlar. Sonrası için biraz belirsizlik var. Burada şu an çok belirsizlik var çünkü bazı yerler açılmamış. O belirsizliğin gitmesi için beklerken bir ara müzik açıldı, kapandı, açıldı, kapandı. Şu an müziksiz haliyle biraz video yapıyoruz. Neyse, bu son o evet, bu en son bununla bir kapanış kısmı yapalım da arkadaşlar. İdealinde burada oturacağız da açılmasını bekliyoruz mekanın. Evet. Tüm zamanların en iyi mekanı çıktı. En azından Ankara için doğru yani. Tüm zamanların en iyi mekanı. Evet. Açılacak mı acaba birazdan diye bekliyoruz. Çok bu gerçekten ya çok kapsamlı, özellikle iki dili eş zamanlı öğrenmek adına daha kapsamlı bir şey yok yani. Mükemmel bir kitap. Yani şeyi de puntosu muntosu her şeyi çok iyi arkadaşlar. Biraz özgüven yükseltici kitap tarzlarına benziyor. Evet, poş yazmış zaten, cebe uygun hazırlanmış. Cep, insan cebi, işte insan cebine her şey sığar mı bilmiyorum. Ama bu kitap sığabilir bence. Biraz iki dil, yani ne bileyim, iki dili de anlatıyor çünkü. Düzensiz fiiller, conjugation listesi falan var işte. Konjugasyon diyelim Fransızca. Çok güzel yani arkadaşlar. Have a nice day, bye.